Rüyanın hiçbir tesiri yok. Onun için yani korkulu rüya gördüm falan diye onu anlatmadıktan sonra bir şey olmuyor, tesiri olmuyor. Onu ama anlatıp da lüzumsuz insana anlatarsın. O da bir onun tefsirin, tevilini yapsa nedir diye Allah muhafaza kötü tevil yaparsa çoğu zaman kötü çıkıyor. Onun için rüya iyi kötü gördün mü herkese hani bilmeyen insana anlatma. Anlatacaksın ilk başta iyi tevil eden, iyi yorumlayan insana anlat ki iyi hayra vesile olsun. Öteki türlü lüzumsuz yerden başına iş açarsın. Onun için herkese her şey anlatılmaz, her şey söylenmez. Husus bu.